Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kinder sürpriz, sürprizlerimizi açacağız.
Saç ve
Ee, Ecin zorlanmasın diye paşa. Ecin zorlanmasın diye onun sayılarını yaptık.
al.
Şimdi hemen Ecin'in kendi sayını yapmaya başladım. Evet Ecin, onu alalım.
Ay, yiyebilir miyim?
Şimdi değil. Evet arkadaşlar, şimdi Ecin e, bir tane yeri vardı, oraya takamadık. Oraya dedemi taktırmaya gitti. Tamam. Evet. Şimdi bekliyoruz. Hani Ecin'i beklememiz iki on dakika falan sürür. Öyle gelemedi arkadaşlar. İnanılmaz Ecin nerede kaldı? Değil mi paşa? Nerede kaldı bu? Nerede kaldı paşa bu? Nerede kaldı? Nerede kaldı? Nerede kaldı bu Ecin? Bir dakika, hala Ecin gelemedim. Bir dakika. Bir dakika, iki dakika oldu. Değil mi? Gidelim paşaya. Paşa da buradan böyle böyle yapıyor. Değil mi paşa? Şu an bekliyoruz. Paşacık. Paşa da şu an benimle birlikte bekliyor. Şimdi Ecrin gelir. Onu bekliyoruz. Azıcık bekleyeceğiz herhalde. Bir dakika falan oldu. Bir buçuk dakika. Bekliyoruz. Evet. Hala Ecrin gelemedi. Ben bir yanına gidiyorum arkadaşlar. Ece'nin Ece'nin yanına gittim. Bir iki dakika sürdü. Sayımız e, başka yöntemle yapmaya çalışıyorlar oyuncu. Yapmışlar yapmışlar ama e, o kanatlarının şeyini sokamadılar. Bu arada arı gibi bir şey çıkmış. Arı herhalde. Kanatlarını e, bir tane kanadını soğuk yapabildiler ama diğer kanadını yapamadılar. Kinder Sürpriz oyuncaklarından biliyorsunuz. E, hangi seriden dersiniz? Kinder Sürpriz'in Miziyarı. Gördüğünüz gibi. Evet. Mizart. Evet. Miz. Mizart'mış. Mizart. Okudukça, okudukça değişiyor. Mizart. Evet. Mizart. Mizart serisinden hangisi dersiniz? Su arkadaşlar. Su arı. Su da çok güzelmiş. Ama bu.
Gördüğünüz gibi. Şimdi Ecrin'i hala bekliyoruz. Evet. Ben videoyu dondurayım, bayağı bir gel giremeyecek yani. Video üç dakikalık son. üç dakika ya. Bir dakikasını otuz otuz saniyesi onunla çektik. üç dakikayı bekledik ya. Hatta beş dakika oldu ya. Bir yerlerde dondurdum video beş dakika. Böyle bir şey olmaz. Evet, sırayla Ecrin'i bekliyoruz. dört dakika oldu herhalde şimdi. Yani. Evet, teyzem geldi. Evet arkadaşlar, beş dakika altı dakika bekledik ve sonunda Ecrin gelebildi. Evet.
Kanatları takılmıyor bunun.
Evet, teyzem kanatlarını takamamış. Böyle olmuş. Gördüğünüz gibi.
Sonra biz takarız. Boş ver.
Evet. Şimdi diğer kinder diğer kinder sürprizimizi açıyoruz.
Ee, şimdi Kinder nerede?
Bayağı bir bekledik.
Bayağı <laughs> altmış bir dakika beş dakika falan oldu arkadaşlar.
altmış bir dakika değil.
beş dakika.
altı dakika oldu.
altı. Acaba ne? Çikolata yiyebilir miyim?
Diğer kardeşlerin Onlar evde yok mu?
Çok az.
Sanmıyorum.
Emrecan ishal olmuş. Aa, paçasından akıyordu sanki dün. Böyle fışır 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 ortalığı batırdı pis etti.
Evet arkadaşlar.
Sesten kokudan kimse uyuyamadı dün gece, çok geç yattık.
Tadı güzel. Çikolatanın kapandı kapımı.
Çok geç yattık.
<laughs>
Herkes uyuyor şimdi.
Ecrin tabii ki de çikolatalı tadı güzel.
Evde başka herhangi bir sıkıntı, bir sorun yok yok mu canım?
Evet.
Yok, yok. Biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim.
Misafirimiz geldi, köpek bey. Misafir.
Gidin gidin. Yalnız hemen babanızı arayın da ayakta kalmasın zavallı. Anam, anamızı babamızı arayacağız. Anamızı babamızı arayacağız.
Canım hursuz.
Hiç merak etmeyin diyeceğiz. Başımıza bir şey gelmedi, gayet iyiyiz diyeceğiz.
Kendine daha çok yediriyorsun. Ben de yiyeceğim. Ha. Hı. Pasa o buradan gitti arkadaşlar.
Ve açıyoruz.
Fena değil. Fena değilim.
Artıyor. Evet.
Araba.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Mükemmelim ya.
Klasik arabalar.
Ya millet bana bayılıyor. Bana bak. Yersin, yersin.
Bu araba hangi araba? Yeşil araba tabii.
Bize çıkmış bu.
Bunun videosu da, da şurada var arkadaşlar. Buna da bir Kinder sürpriz açılışı videosu yapmıştık.
Yo, yapmadık bunu.
Yaptık.
Yapmadık.
Ne, yapmamışız ama bir tane daha var. Kinder sürpriz.
Yo, öyle bir video çekmedik.
Yok. Olamadı. Evet, gördüğünüz gibi hangi seriden diye soruyorsanız cevabı.
Araba.
Hayır, bunun serisinin ismi var.
Markası şurada yazıyor. <laughs> Klasik markalar.
O orada değil.
Serisi yok.
Evet, bulmaya çalışıyorum şu an.
Bunun serisi yok.
Paşa.
Ee, arkadaşlar Paşa şu an yanımızda, gör, köpeğimiz işte.
Evet, yazmıyorum e, şeyim.
Şimdi tekerce yine arabalarımızı gösterdi.
Şimdi
Birinci.
Paşa böyle bir şey.
Dur ben bir de bunun serisini okumak istiyorum.
Ben okumuştum arkadaşlar sen yokken.
Neydi?
Serisi Mizar.
Mizar.
Paşa. Aman.
Bunun bir sürü serisi var. Sarısı bize denk geldi. Sununca renk almasını isterdim.
Evet.
Tamam, bir de kanatlarını
Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi videomuz sona eriyor.
sürüyor herkes.
Ee,
Yarın da bir video yapacağız.
e, umarım bir şeyler bulup yapabiliriz.
Ee, yorumlara yazın.
Ne zamandır video,
İstediğiniz istediğiniz bir videoları yorumlara yazın. Biz yaparız. Challenge'leri de başlayacağız artık yavaş yavaş.
evet, challenge'lara başlayacağız.
Artık sakalara da başlayacağız.
Artık
Her şeye başlıyoruz artık yavaş yavaş.
evet. Ee, evet arkadaşlar, çok güzel bir video çekmiştik biz Ecrin'le birlikte.
Ben de bunu da oynarım arkadaşlar.
E, Minister komik komik anlar ya da komik seriler adlı bir bir video çekmiştik.
En son videomuz o oldu.
Onu da kanalımıza e, kanalımıza kanalımıza girip bakabilirsiniz.
Ve abone, beğenmeyi unutmayın.
E, hoşçakalın.
Kamera arkası.
Kamera arkası. Bacın nerede ya?
Olmuyor be.
Nerede ya? Bir gelemedi. Oğlum sabır ya. Ne? Ecrin mi dedim? Ecrin. Of.
Anne.
Geldi.
Anne bu olmuyor ya. Hadi aç videoyu aç.
Olmuyorsa olmasın.
Arkadaşlar deriz. Abone, abone olmayı unutmayın.
Ecrin bu herhalde aynı marka. Bu bize çıkmıştı.
Ne diyecek?
Videosunu bir de çekmedik bunun. Ecrin az önce çektik dedi.
Ben ne diyecektim?
Çekmedik Ecrin bunun videosu.
Çektik.
Çekmedik.
Hadi aç kamerayı ya. Çok uzat. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Kamera arkası da vardı.
Evet, az önce bu videoyu,
Bunda çok gerçeğiydi bu. Denilebilir, değil mi?
evet bu videonun içinde var.
Böyle uğraştık. İşte ben önümden böyle, böyle oldu kadar.
Evet, yarın güzel bir challenge yapabiliriz.
Yarın
Doğal olarak bizim otele
İçecek.
Like gelsin, like.
İçecek challenge yaparız.
Olsun, babanızın evi.
Sümütün yani.
Yani ben söylemiyorum.
Like gelsin arkadaşlar. Yani beğenme. Evet, görüşürüz.
Ve bye bye.